Darphane tarafından Koca Yusuf anısına basılmış olan gümüş hatıra parayı görüyorsunuz. Darphane bu parayla Türk Spor İnsanları serisi adında yeni bir seriye başlıyor. Bu da o serinin ilk parası. Koca Yusuf biliyorsunuz ki bir güreşçi. Üst tarafında paranın ön yüzünde üstte Koca Yusuf'u görüyoruz. Alt tarafta da güreşen iki pehlivanı görüyoruz. Şöyle şuradaki tarihleri göstereyim size. bin sekiz yüz elli yedi bin sekiz yüz doksan sekiz tarihlerini görüyoruz paranın alt tarafında. Şurada izleyicileri görüyoruz. Bir anlamda damla gibi de olmuş izleyicilerin üstündeki noktalar. Türk Spor İnsanları serisi olarak basıldığını görüyoruz bu paranın. Arka yüzüne baktığımızda ise paramızın yirmi Türk Lirası nominal değeriyle basıldığını görüyoruz. iki bin yirmi bir tarihinde basıldı bu para. Paramızın sertifikasını da inceleyelim. Bahsettiğim gibi